Merhaba, ben Özge Erdoğan Yeşilırmak. İstanbul Küçükçekmece'de Atakent Mahallesi'nde, Türkiye'nin en büyük mahallelerinden bir tanesinde bu dönem muhtar adayıyım. Biliyorsunuz içinde yaşadığımız ülkede hem siyasi değişkenlik hem içinde bulunduğumuz koşullar bir takım kesimlerin hareket alanını daraltmakta, özgürlük alanlarımız daralmaya başlamakta ve bu totalde olan etkileri yerelimizde olsun çözmek, birleştirmek, demokrasiyi, eşit yurttaşlığı, özgürlüğü, özellikle kadınların siyasette ve yerel yönetimlerde varoluş biçimini tekrar tekrar önemliliğini dile getirmek hedeflerimden en büyüğü. Kadın ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin 10. maddesinde şöyle bir söz geçer. Kadınların dar ağacına çıkma hakkı varsa seçilme hakkı da olmalı der. Kadınlar yüzyıllardır bu topraklarda ne kadar ezilse de, ne kadar ötekileştirilmeye çalışılsa da hep bir mücadeleyi diri tutmuşlar. Bu ülkemizde Cumhuriyet öncesi dönemde Osmanlı'da da çeşitli çevrelerin kadın hakları mücadelesi, bu konuda yapılan yayın çalışmaları, bütün bunlarla birlikte Cumhuriyet'e de taşınmış ve 1934'te böyle bir kazanım elde edilmiştir. Bu tümüyle kadınların mücadelesi, kadınların direngenliğiyle kazanılmış haklardan bir tanesidir. Bunun üstünü çizmek, altını çizmek, özellikle vurgulamak istiyorum. Bugün hep tartışılan, Cumhuriyet döneminde de hep tartışılan kadınların siyasette varoluş biçimi, kadın kotaları vesaire gibi sözlerin temelinde aslında neden kotalaştırıldığımıza bakmak gerektiğini düşünüyorum. Neden kotalaştırılıyoruz? Çünkü toplumun her alanında dünyanın, hayatın yüklerinin en çoğu biz kadınların üzerinde. Bu en çekirdekten yaşadığımız aile içerisinde de böyle. Evin sorumluluğu, bakım hizmetleri, bununla birlikte istihdamda var olamamak, bütün bu sorumluluklarımızın bizden çaldığı vakitle kadınların ekonomik özgürlüğüne kavuşamaması, bunlar topyekün sorunlar ve bunları çözmek için de kimse bize tepeden haklar vermeyecek diyerek bütün bunlar için mücadele etmeyi sürdürüyoruz. Ben aynı zamanda Kadın Savunma Ağı kurucu üyelerindenim. Kadın Savunma Ağı bağımsız bir kadın örgütlenmesidir ve Türkiye'nin pek çok yerinde ihtiyacı olan, özgürlük alanları kısıtlanan, yaşam hakları elinden alınmak istenen kadınların birlikte mücadele ettiği bir alandır. Bugün hem merkezi siyasette hem yerel siyasette hem de yaşamın her yerinde kadınların gerçekten sözünün yükseldiği günlerin gelmesini temenni ediyoruz. Bütün kadınlar olarak elbette. Biz bir adım geride gibi görünen kadınları da aynı seviyede Omuz omuza görüyoruz. Neden geride bırakıldıkları meselesini tartışmayı en önemli olarak önümüze koyuyoruz. Yaşadığı alanda şiddet gören, işte toplumsal ayrımcılığa uğrayan kadınların ve tüm ayrımcılığa uğrayan bireylerin de elbette ilk elden geleceği, destekleşebileceği alanlar olmalı. Evet, günümüzde şiddet, kadın cinayetleri ne yazık ki çok yaygın. Aksini iddia edenler olsa da, bu konuya ilgili çalışmalar yapıldığını iddia edenler olsa da biliyoruz ki yetersiz. Yine kadın sığınma evleri konusuna gelecek olursak kadınları ilk elden sığınma evlerine ihtiyaç duymayacak şekilde korumak ve kollamak gibi görevleri var. Sosyal devlet anlayışının böyle bir işleyişi olması gerekirken bizim ülkemizde ne yazık ki yönetenler tarafından böyle bir sistem kurulabilmiş değil. Gibi İstanbul yerleşimi eski olmakla birlikte nüfus oranı o kadar da eski olmayan, köylerden göç alan, Anadolu'dan çokça göç alan bir kent konumunda hala ne yazık ki dolup taşsa da ve bu doluluk beraberinde çok sayıda problemi getirse de sizin de söylediğiniz gibi deprem gibi bir gerçeklik önümüzde kimi zaman gündemimizden düşse de geçtiğimiz günlerde yaşadığımız gibi küçük depremler ne yazık ki kendimizi bir daha silkinmek zorunda hissettiriyor. Keşke böyle bir durum olmasa ortada ama keşke demektense sonrasındaki keşkelerimizin önünü kesmek gerekiyor diye düşünüyorum. Doğal afetler nasıl bir felakete dönüşüyor? Bunun etkenleri neler? Önce bunu görmek gerekiyor. Yine söylediğiniz gibi hem erkek egemen sistemin hem kapitalizmin birlikte yürüttüğü bir saldırı var ortada. Bu saldırı ne kadar bazı kesimlerce ilerleme, modernleşme, çağdaşlaşma gibi yorumlansa da bizim bildiğimiz böyle bir gerçeklik yok ne yazık ki. İşte her yere kurulmak istenen hidroelektrik santraller, rüzgar enerjisi sistemi, bunların kimilerinin nispeten iyi olduğu konuşulsa da önce şöyle bir gerçekliğe bakmak lazım. Türkiye'de enerji açığı ne noktada? Bizim ne kadar enerjiye ya da ne kadar betonlaşmaya ihtiyacımız var? Oksijen alanlarımız, nefes alanlarımız bu kadar daralmışken neden biz hala betonlaşmanın, enerji kaynaklarını yeniden yeniden bir yerleri yok ederek ortaya koymanın ihtiyacını hissediyoruz? Yine bu kapitalist sistemin kendisini besleyecek bir hamle. Asla halkın yararına olmayan projeler hem Anadolu'da hem İstanbul'da, işte hemen yaşadığımız yerin yakınında Kanal İstanbul projesi uzun yıllardır mücadele edilen bir proje. Bizi de çok yakından etkileyecek bir proje ama insanların da şöyle bir yaklaşımı var. Tabii empoze edilen fikirlerden ötürü işte bir rantlaşmanın ne kadar içselleştiğini gösteren Kanal İstanbul buraya gelirse bizim oradaki 3-5 metrekare toprağımızın değeri artacak diye düşünen, haklı olarak böyle düşünen, yani böyle düşündürülen insanlar var elbette. Bunun aslını göstermek gibi bir yükümlülüğümüz var yine yerel yönetimlerin hepsi için. Hem afetlere karşı hazırlık, hem sonrasında yapılacak şeyler, Hem yaşadığımız alanların yaşanılabilir yerler olması için mücadele yürütmek de yine bu yerellerin meselesi. Siz de gördünüz, Atakent.